Herkese merhaba arkadaşlar. 2025 Yks tercih sonuçlarının açıklanmasını beklerken bir yandan da KYK yurt ve burs başvuruları konusunda sorular gelmeye devam ediyor. Özellikle KYK yurt başvurularının ne zaman başlayacağı, ne zaman sonuçlanacağı konusunda çok fazla bir merak var. Bu konulara açıklık getirmek için son 4 yılda KYK yurt başvuruları ne zaman başlamış, kaç gün sürmüş, kaç günde açıklanmış bu verilere bakarak bu sene hangi tarihlerde başlar, ne zaman açıklanır bunu sizlere anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. KYK yurt başvurusu yapabilmeniz için üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Yani bu da demek oluyor ki 2025 Yks tercih sonuçları açıklanacak. Üniversite kayıtları başlayacak ve siz de kaydınızı yaptırıp resmi olarak üniversite öğrencisi olacaksınız ki KYK yurt başvurusu yapabilin. Örneğin 2021 yılına baktığımızda üniversite kayıtlarının son günü 10 Eylül'müş. KYK yurt başvuruları da 6 Eylül'de başlamış. Başvurular 7 gün sürmüş. Başvurular bittikten 4 gün sonra da yurt sonuçları açıklanmış arkadaşlar. 2022 yılına bakarsak üniversite kayıtlarının son tarihi 26 Ağustos'muş. KYK yurt başvuruları ise 25 Ağustos'ta başlamış. Başvurular 4 gün sürmüş, sonuçlar ise 10 gün içerisinde açıklanmış. 2023 yılında ise üniversite kayıtlarının son tarihi 1 Eylül. KYK yurt başvuruları 2023'te 5 gün sürmüş ve sonuçlar da 11 gün sonra açıklanmış. Son olarak geçtiğimiz yıla bakarsak yani 2024'te üniversite kayıtları 23 Ağustos'ta sona ermiş. KYK yurt başvuruları ise 20 Ağustos'ta başlamış, 24 Ağustos'ta ise sona ermiş. Yani 5 gün sürmüş. Başvurular bittikten 12 gün sonra da yurt sonuçları açıklanmış arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarsak bu sene yurt başvuruları ne zaman başlar, ne zaman sonuçları konuşalım. Az önce dediğim gibi KYK yurt başvurusu yapabilmeniz için resmi olarak üniversite öğrencisi olmanız gerekiyor. Peki ne zaman üniversite öğrencisi olacaksınız? 1 ila 5 Eylül tarihleri arasında arkadaşlar. Çünkü üniversite kayıtları 1-5 Eylül tarihleri arasında yapılacak. Online kayıtlar ise 1-3 Eylül tarihleri arasında olacak. Bu durumda KYK yurt başvuruları da ya kayıtların olduğu gün yani 1 Eylül'de başlar ya da 2-3 Eylül gibi başlar arkadaşlar. Bir 4-5 gün sürdüğünü düşünürsek başvurular 5-6 Eylül gibi sona erer. 10 gün içinde de açıklanırsa 15-16 Eylül gibi açıklanmış olur. Tabi burada şu soruyu soranlar olacaktır. Benim üniversitem daha erken açılıyor ya da benim üniversitem ayın 15'inde açılacak. Bu durumda sonuçlar 15'inde 16'sında açıklanırsa ya da daha geç açıklanırsa ben nerede kalacağım? Arkadaşlar bu konuda bir sorun yaşamazsınız. Çünkü misafir öğrenci olarak KYK yurtlarında kalabiliyorsunuz. Nöbetçi KYK yurtları oluyor. Sonuçlar açıklanana kadar buralarda misafir olarak kalırsınız. Yani önden gidip okullarınıza başlayabiliyorsunuz. Bu konuda bir sıkıntı olmayacaktır. Gitmeden önce kazandığınız ildeki KYK İl Müdürlüğü'ne ulaşarak bu konuda destek alabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Sizin merak ettiğiniz farklı konular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için de kanala abone olmanız yeterli. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.